2021 model Porsche Macan. Aracımız beyaz renk ama beyaz renk diyemiyoruz, öyle söyleyeyim. Aracımızı komple metalik füme folyo ile komple kapladık. Bu arabamızı normal kaplamaların biraz daha işçiliğini yukarı, yani şuradaydı, şuraya çıkardık. Niye? Aracımızın kapı içlerini hiçbir ek kullanmadan, yani kapı içlerinde ek olmadan bir folyo kaplaması yaptık. Aracımızı metalik fümeye kapladık. Detayı gösteriyorum şimdi. Aracımızın metalik füme uygulaması komple kapı içleri dahil yapıldı. Ama burada bir farklılık var işçilikte. Direkleri, aracımızın direğini komple arka çamurluğa kadar hepsini tek parça kaplıyoruz. Ama bu aracımızda kapı içlerini de alt direk marşpiyel ile beraber komple tek parça kapladık. Yani buralarda şu bölümde veya şu bölümde veya bu bölümde veya burada veya bu bölümde buradaki marşpiyel içinde hiçbir ek yok. Hiçbir bağlantı yeri yok. Şurada mesela bir ek gibi gördüğünüz yer aracın orijinal kendi şeyi. Ama buralarda hiçbir şekilde ek yok. Tek parça ve bir bütün olarak komple aracımız kaplandı. Ben bunun böyle kaplandığını daha önce hiçbir uygulamada görmedim. Bu aracımız kaplandı. Aracımız beyaz renkten komple metalik fümeye kaplandı. Kapı içleri dahil A'dan Z'ye tüm uygulama şu anda sizlerle.